Bu videomuzda ekle menüsünün altındaki grafikler kısmında grafik seçeneklerimizden bir tanesi olan ağaç haritası grafiğini ele alacağız. Örneğin Marmara bölgesindeki illerdeki X ürün için satış adetleriyle ilgili bir görselleştirme yapmak istiyoruz. Önerilen grafikleri tıkladıktan sonra tüm grafiklerin içerisinde ağaç haritası grafiğini seçebiliriz. Seçtiğimiz anda önümüze grafiğimizle ilgili böyle bir görselleştirme gelecek. Bunun stilleriyle alakalı yine yukarıdan kullanmak istediğimiz stillerden birini seçip uygulayabiliriz. Verilerimizin sırasına bakmadan grafik üzerinde, ağaç haritası grafiği üzerinde verilerimizi büyükten küçüğe doğru ilgili alan büyüklüklerini de oransal olarak ayarlamak suretiyle grafiğimiz görselleştirmesini yapıyor. Farklı seçeneklerden birini seçebiliriz. Örneğin şu grafik üzerinden biz devam edelim. Sağ üst köşedeki artı ikonuna tıkladığımız zaman veri etiketleri kısmından tüm veri etiket seçeneklerini seçip değer ve seri adlarını da yerleştirebiliriz. Seri adını şimdi kaldıralım. Değerleri de yerleştirebiliriz. Böylelikle analiz etmek istediğimiz verileri, görselleştirmek istediğimiz verileri bölge bazında, şehir bazında hem rakamsal olarak ifadeleri grafiğimizin üzerinde görebilir hem de boyutlandırarak onlarla alakalı ilişkiler yaratılabilir. Verilerimizin büyüklüklerine göre ilgili alanlara ayırarak büyükten küçüğe doğru dizdi. En büyük verimiz İstanbul verisi 1000, daha sonra Çanakkale 890, Kocaeli ve Balıkesir diye devam ediyor. Grafiğimizi biraz daha küçülttüğümüz zaman simgelerin, daha doğrusu alanların yerleri değişecektir. Hangi görsellikte kullanmak istiyorsak ya da hangi stilde kullanmak istiyorsak grafiğimiz seçiliyken tasarımlar menüsünden, grafik stilleri menüsünden istediğimiz stili seçerek grafiğimizi oluşturabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.